Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serap Gök. Bugün sizlere çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Zaten gördüğünüz gibi genelde kanalımda hep yalnız olurum. Çok nadir konuklarım olmuştur. Bugün de çok özel bir konuğum var. Zaten konu başlığından da görmüşsünüzdür ki e, Healy frekansları ile ilgili kilo verme e, programından bahsedeceğiz. Nedir bu Healy frekansları? İnanın ben de sizler gibi çok merak ediyorum. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Gerçi bu frekansları kullanıyorum ama e, uzun süredir Healy frekanslarında çalışan e, ve senior direktör olarak görev yapan hem de eğitim veren e, Sümeyra Yabacı bizimle e, bu akşam. E, ve kendisine hem deneyimlerini, birçok e, tabii sorularım var e, kendisine soracağım. Ama öncelikle nedir bu Healy frekans? E, buradan başlamak istiyorum ama kısaca e, hem hoş geldin demek istiyorum kanalıma e, Sümeyra Hanımcığım. E, ve e, siz de e, tanıyalım. Ne yapıyorsunuz? Bu Healy frekansları nelerdir? Öğrenmek istiyoruz.
Evet. Ee, hoş bulduk diyorum Serap Hanım. Öncelikle çok teşekkür ediyorum böyle bir konuya yer verdiğiniz için. Ee, kendimden bahsedeyim.
Rica ederim.
Ee, kendim aslında öğretmenim, idareciyim.
Tabii.
Healy frekans cihazıyla da iki yıl önce e, cilt problemlerimden kaynaklı tanıştım. Ve tanıştıktan sonra da e, Healy artık benim yanımdan ayırmadığım e, küçük bir sağlık cihazım gibi oldu. Tabii Healy ile birçok alanda çalıştım. E, bunların içerisinde evet kilo verme de var. Ee, öncesinde Healy'den bahsedeyim ve daha sonra bu kilo verme sürecimi, neler yaşadım, kimlerle çalıştık, ne gibi sonuçlar aldık, bunlardan kısa kısa size bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Öncelikle Healy, e, yüzde yüz Almanya'da üretilmiş bir frekans cihazı. Healy, e, aslında TeamViewer dediğimiz e, uzaktan yazılımlar üreten, hastanelere büyük o, o frekans cihazlarını üreten firmanın sahibi olan ünlü e, fizikçi Markus Schimke'nin de e, sahibi olduğu o firmadan e, insanların kullanımına, yani daha pratik bir cihaz olması açısından e, yaklaşık bir on yıllık çalışmanın sonucunda üretilen bir cihaz.
Evet.
İçerisinde dokuz milyondan fazla frekans var ve bu frekanslar sizleri analiz ederek ihtiyacınız olan kadarını size mikro akımlar şeklinde veren bir cihaz. Ee, işin bu boyutunun dışında Healy neler yapar? En çok tabii ki bu, bu beni ilgilendiren konuydu. Ee, örneğin egzama problemime Healy ile yüzde yüz sonuç aldım. Ee, yine diz ağrılarında menisküs zedelenmesinde yüzde yüz sonuç aldım. Bağ doku zedelenmesinde keza öyle. Yine alerjiler, e, kedi alerjisinden tutun da bahar alerjilerine kadar birçok alerjide çalıştığımda gerçekten çok güzel sonuçlar aldıktan sonra Healy ile kilo çalışmaya karar verdim.
Evet. Hı hı.
Ee, ve yaklaşık e, şöyle söyleyeyim, yiyerek e, iki ay gibi bir sürede dokuz kilo verdim.
E, gerçekten e,
Gerçekten mi? dokuz kilo verdiniz. Yani iki ayda dokuz kilo.
evet dokuz kilo verdim.
Ya müthiş. Yani ben gerçekten e, şöyle söyleyeyim. E, hep şunu diyordum. Ben e, hani şu diyetlerden inanılmaz sıkıldım. Zaten eminim ki bu konu başlığını görenler e, kilo problemi olup da bu videoya geldiğinizi düşündüğüm için e, ben de aynı şekilde hem merak ediyorum. Zaten kendimde de o farkları gördüğüm için e, çok mutluyum. E, konuyu e, dağıtmadan şunu da söylemek istiyorum. E, daha öncesinde hep inanılmaz derecede diyetler yaparak hep başarısız oldum. Artık diyet yapmak istemiyorum ve e, artık her türlü farklı farklı yollar aradım. Diyet dedim ki ya farklı yol niye arıyorsun Serap? Artık herkesin bildiğini yap dedim. Git bir klasik bir diyetisyene, hani sanki diyetle olmayacağına inanmışım gibi. Yani ama diyetler hep bir yere kadar götürdü beni. Artık vücudum yo-yo sendromu oldu. Ve hep şunu diyordum. Ya böyle frekanssal bir şey yok mu? Frekans, çünkü frekanslara da inandığım için. E, zaten bu tarz ilgili benim de eğitimlerim var. Onlarla ilgili de çalışmalar yapıyordum. Hatta bu, e, bu alanda bir sürü e, eğitimler aldım. Bunları araştırırken ben de e, Healy frekansına e, denk gelince çok şaşırdım. Beni de ilk top nokta o etkilemişti açıkçası. Tabii ki cilt problemleri, mental, fiziksel, eterik beden hepsi inanılmaz güzel. Ama ilk önce bir kanayan yara var ya birçok kişinin şu kilo problemi. Ben de e, kanalımda öncelikle de bu konuya yer vermek istedim. Zaten bununla ilgili ben inanıyorum ki bir seri oluşturacağız herhalde. E, bir sürü konu başlıklarıyla geleceğiz. E, ama bu akşam özellikle e, kilo ile ilgili e, nasıl çalıştığını gerçekten çok merak ediyorum. Ki ben de cihazı alalı yaklaşık bir ay oldu. Ama kilo vermeye çalışma e, yaklaşık şöyle bir hafta on gün oldu olmadı diyebilirim. E, ama tabii ki bir üç haftada şey çalıştım. E, hani biraz konular karışık gelebilir e, takipçilerimizi izleyenlere. Altın döngü programı. Sanırım onun da bir etkisi oldu. E, tabii o, onları da paylaşacağım biraz böyle fotoğraf.
Evet.
E, bir yandan böyle araya girmek istedim ama gerçekten heyecanımı da e, dile getirmek istedim. Yani gerçekten çok şaşırtıcı. Hani hep böyle mental frekans deyince görünmeyen, görünmeyen alemin e, şeylerine iyi geliyormuş gibi ama fiziksel alanda bile e, görsel bir şeyler e, fark edildiği zaman burada yani hayret etmemek elde değil ama artık frekansın gücüne birçok kişi inanıyor. Yani YouTube'da buna benzer bir sürü konular var. Fakat e, fiziksel anlamda beni en çok heyecanlandıran, etkileyen E, Healy Frekansları ve ilk konu olarak yer verdiğim kilo oldu. E, peki nasıl bu kadar, yani nasıl hissettiniz, nasıl çalışıyor? dokuz kilo dediniz değil mi?
Evet evet. Aslında şöyle söyleyeyim, yani ben bu süreçte Healy'yi kullanırken şunu fark ettim. Ee, bizim gerçekten o açlık hissi e, ya da böyle yemek yeme isteğimiz ya da o yemek acıkıncaki panik hali diyebilirim. Bunlar tamamen psikolojikmiş. Çünkü Healy de aslında önce sizin psikolojinizi zaten düzelttiği için siz e, hem bedensel hem ruhsal dengeye gelmeye başladığınızda bir bakıyorsunuz ki yemek alışkanlıklarınız da dengeye gelmiş.
Hmm.
Ben abartısız şunu söylüyorum. Yani ben evden çıkarken mutlaka yanımda iki paket bisküvi çantamda olurdu. O da yetmezdi. Mutlaka bir po- poğaça alacak bir e, dükkan arardım, bir pastane ve çantama da bir tane poğaça koyardım. Nedeni neydi? Acıkmaktan, bir anda işte şekerimin düşmesinden o kadar korkuyordum ki. E, çünkü hani sürekli yedikçe insan acıkır ya, şekerim bir gün düştü çünkü hamur çok yiyorum.
Evet.
E, şekerin o düşme anında çok korktum.
Hı hı.
Yani hani o eliniz ayağınız e, titremeye başlar, terlersiniz filan. E, o, o aşamadan sonra yanımda hep poğaça gezdiriyordum. Yani şöyle bir e, iki saat bir yolculuğa çıksak eşim derdi ki ne bu?
Evet.
Kocaman bir çanta içinde poğaçalar, bisküviler.
<laughs> Gerçekten ya, ama bende de o vardır Sümeyra Hanım.
Ne kadar kendime dikkat etmişim.
Dışarı çıkınca aç kalma korkusu, çantamda böyle bir şeyler.
Evet,
Ee, yani bir son, yani karnım tok, e, öğlen mesela saat geldi diye yiyorum. Yani vakit geldi diye ama karnım aç değil aslında.
evet,
Hani şeye çok programlıyız. Üç öğüne, beyin buna programlı. Ee, yani aslında o zaman şöyle bir şey mi yapıyor, doğru mu anlıyorum?
kesinlikle.
Aslında yağ yakma gibi bir program değil de iştahı mı kesiyor?
E, İşte orada hani daha bilinçli olmanızı sağlıyor. Yağ dejenerasyonu var. Cihazın içerisinde örneğin S A F programıyla detoks yapıyorsunuz.
Hmm.
Yağ dejenerasyonunu kullandığınızda evet yağ yakmaya ciddi katkısı var. Ama e, hani özellikle o psikolojik boyutunuzu dengeye getirdiğinde e, daha sakin, e, daha hani bilinçli yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Healy'nin böyle bir misyonu da var zaten.
O zaman evet evet. Yani e, ben kendimde mesela en çok mücadele ettiğim bir şeydir. E F T e, seansı da kendime yapmaya çalıştığımda e, duygusal açlık mı e, yoksa fiziksel açlık mı? Ya onu bir türlü ben kestire, yani bulamıyordum. O Problemi bulamıyordum ne olduğunu. Ya Healy burada galiba çok güzel işe yarıyor. Siz bulamasanız da o buluyor. Yani ya resmen aklınız oluyor.
Evet.
Ya gerçekten bence şöyle bir şey. Akıl unutur. Hani hep şey vardır. Hani e, Türkleri böyle bir tanımlayan e, şey var. E, bir cümle. Hani akıl unutur, kalp durur ama ruhla sevmek. Yani bu cihaz da öyle ruhla çalışan bir şeymiş gibi. Yani de, çok ilginç bir tanım oldu ama e, gerçekten hani bizim unuttuğumuzu cihaz hatırlıyor. Yani bizim tanım, çünkü gerçekten düşünce de e, frekansal. Çünkü frekanslarımız bozulmuş. Yani biz gerçekten arızalı insanlarız. Yani e, üçüncü boyut insanı arızalandığı için, yani şöyle örnek vereyim. Biraz mantığa otursun diye, hani kişisel e, gelişimle ya da enerjilerle de ilgilendiğim için, yani hiç obezite bir hayvan gördünüz mü? Yani obez ancak e, yani bir mesela sahibi tarafından bilinçsizce beslendiği zaman obez oluyor. Ama doğada yaşayan hiçbir hayvan obez değil. Çünkü sadece acıktığında ve bedenini dinleyerek ihtiyacı kadar. Yani bizler düşünce, bilinç girdiğinde, bilinçtir ya bizi hayvanlardan ayıran. Bilinç girdiğinde işte e, farkında olmadığımız bilinçle hareket ediyoruz. Yani öğrendiklerimizle büyürken bozuyoruz kendimizi. Hasta insanlar olmuşuz yani. Hani o yüzden e, gerçekten sadece kilo problemi olarak değil, ruhsal olarak da dengeye getiriyor.
Kesinlikle.
E, yani
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin e, bakış açınızı değiştirdiği zaman evet yeme olayına da farklı bakıyorsunuz. Mesela auranızı güçlendiriyor Healy. E, bu, bu ne yapıyor? Tabii ki sizin hani bu alanda e, yani yemeden de aslında bir şey olmayacağını görmeye başlıyorsunuz. E, çok yanlış aslında yetiştiriliyoruz. Hani hep şeydir ya, anneler işte çocukların arkasında ye ye diye koşar. Aslında ne kadar zararlı.
evet,
Yani bırakın, e, ihtiyacı olanı zaten istiyor o çocuk. E, Healy bunu görmemi sağladı.
evet,
Healy çünkü ruhsal anlamda da kişiye çok ciddi katkısı olan bir cihaz. Mesela kaygılarımı çözdü. Kaygılarım çözüldüğü zaman o aç kalma kaygım zaten otomatikman ben e, dengeye geldi vücudum ve yemeği bıraktım.
evet, evet, evet.
İnanın iki öğüne düştüm e, bu süreçte E, ve gayet de enerjik, gayet de dinçtim.
Hı hı, hı hı.
E, o nedenle Healy'nin bu anlamda kilo verme anlamında çok ciddi katkısı var. Hatta sizlere de attım. Çalışmalarda aldığımız sonuçlar müthişti ve yiyerek.
Evet, evet. Onları da paylaşacağım.
Yani biz bunu yiyerek verdik.
Ha. Ama bu arada şunu da, yani izleyicilerimiz bizim e, Merak edeceklerdir.
Evet.
Yani mutlaka referanslar ama nasıl oluyor? Nedir yani tam olarak? Şimdi mesela ben yakanızda görüyorum cihazı tanıdığım için. Yani bu küçücük cihaz mı bu işlemi yapıyor?
Evet.
Yani nasıl yapılıyor?
<laughs> Kendi küçük. Kendi küçük ama inanın marifetleri büyük. O hani büyük e, frekans cihazlarının küçültülü, bizlerin çantasına girecek kadar, yanımızda taşıyacak kadar küçültmüşler. Tıpkı hani teknolojinin geliştikçe büyük aletlerin küçüldüğü gibi, hani bir bilgisayarı düşünün, eskiden bir oda büyüklüğündeyken şu anda küçücük bir cep telefonunda bir bilgisayar gibi ne yapıyoruz? İşlevleri var. E, Healy de bu anlamda mucitleri tarafından o e, firmanın büyük cihazlarının küçültülerek insanlığa sunulması e, aslında amacıyla ortaya çıkıyor.
Evet.
Ve patenti var.
Evet.
Kendine ait yirmi dört tane patenti, sağlık sertifikaları hepsini aldıktan sonra piyasaya çıkıyor ve şu anda elli beş ülkede satışı var.
Evet.
E, ne güzel ki bu elli beş ülkenin içinde Türkiye'de var. Türkiye'de de şu anda hani mevcut.
Süper. Aslında e, şuna yabancı değiller değil mi?
E, evet.
E, yani e, takipçilerimiz de e, bileceklerdir. Biyorezonans, biyoenerji mesela çok var yani. Duy, bunlara daha aşinayız. Sigara bırakma gibi biyoenerjiyle ilgilenenler biraz daha tanıdık gelebilir.
Evet.
E, tabii Healy Frekan, Healy bir tabii ki bu firmanın e, e, markası. Healy'nin anlamı şifa demek zaten. E, Türkçe tam karşılığı. E, frekans zaten hani tüm dillerde aynı. Yani şifa frekansı veren, aslında yaratıcıdan bize gelen frekansları cihaz kanalıyla, öyle değil mi? Yani e, bizim e, dualarla, e, enerjilerle, hani sonuçta dua da bir enerji, nazara nasıl bir enerji diyorsak, yani frekanslara e, bazen e, insanlar e, şeyde bakabiliyorlar ama sonuçta hepsi aynı şey.
Evet. Evet.
E, fakat hani teknoloji de bize böyle bu kadar güzel hizmet ediyor. Bunu yakamıza takıyoruz. E, bir kablolu bileklikli e, çalışma yapıyorsunuz değil mi?
Evet evet, şu anda mesela bileklikleriyle biyoenerjik güç çalışıyorum.
Hı hı.
Sadece bu bileklikleri değil, örneğin e, migren çalışacaksınız. Çünkü içerisinde o kadar çok program var ki migren çalışacaksanız işte e, bakın e, akupunktur noktalarına çalışabileceğimiz kulaklıkları var.
Hı hı.
Yine elektrotları var, onları da göstermek istiyorum şu şekilde.
Tabii tabii.
E, elektrot elektrotlarıyla tabii ki mesela bunu da ben egzamada egzamama yakın yerlere yapıştırıp üzerine de bu e, bundaki çıt çıtı yapıştırarak kullandım ve gerçekten sadece inanılır gibi değil, dört kullanımda benim on yıldır e, ilaçlara direnç gösteren egzamamı dört günde geçirdi.
Merak edelim. Hı hı. Hı hı. Ay
Zaten ondan sonra ben cihaza hayran oldum.
ya süper. Mü- O da müthiş. O ciltle ilgili ayrı bir konu da yaparız sizinle.
Almanlar ya
E, bence e, bu videonun içerisinde kaynayıp gitmesin bu muhteşem bilgiler ki ben bir cilt uzmanı olarak e, kesinlikle ona da ayrı bir çalışma yaparız.
Evet.
Bu arada bir ekran paylaşımı yapalım o zaman. E, referanslara e, bir bana göndermiştiniz.
Olur.
E, şuraya hemen almıştım birkaç tane. Sizin böyle gruplarınız oluyor değil mi? Grup çalışmaları yapıyorsunuz.
Evet evet kilo çalışmaları. Hı hı. Gruplara şimdi mesela yine başlayacağım bir grup çalışması.
Hı?
Ee, oysa ki hani o, orada gerçekten yiyerek verdiler bu kiloları. Hani bir de diyet yapsalardı herhalde
Ne kadar güzel ya. Ya ben hani hep bir şey derler ya hani e, dünyada ben de öyle iki çeşit insanı çok kıskanırım.
ve bir aylık bir çalışma.
Yatıp da hemen uyuyan, gerçi o kategoriye giriyorum. Yiyip de kilo almayan. Bunlar gerçekten e, kıskanılacak e, insan grupları.
Tabii tabii yiyerek. Ben hani bu kilo çalışmalarını grup bir şekilde yapıyorum. Mesela şimdi gene işte başlıyorum. Çünkü bu gruptakiler de istiyorlar. Hani kilo verdiler ama daha da vermek isteyenler yine katılacaklar.
Evet, süper. Harikasınız Sibel Hanım.
Evet mesela burada e, Nazan Hanım evet ye- yetmiş sekiz nokta sekiz ile başladı.
Bunlar Hı hı.
E, Kendisi altmış e, yaşında, belki daha fazla. yetmiş dört nokta bire düştü. E, çok mutluydu, incelmiş.
Süper.
Eski kıyafetlerini giyebiliyormuş. Evet yine Nazan Hanım.
Harika.
E, bu da yine pantolonlarımı giyiyorum diyor. E, yine burada bir arkadaşımız dört kilo verdi. E, yani devam ediyor.
Çok güzel.
Bundan sonraki gruba da katıldı.
Çok iyi.
Evet. Yine Gülbin Hanım.
Böyle karışık mı indirmişim bilmiyorum.
E, Yok yok sorun değil.
Ee,
O mesela Gülbin Hanım e, tartılmamış. O yüzden kilosunu yazmamış ama kıyafetlerinden fark ediyor. Yani kıyafetlerinden inceldiğini ve etraftan da olumlu tabii ki tepkiler alıyor.
hı hı. Evet.
Yine eksi iki ile bitirdi. E, Burada da otizmli bir çocuğuna ve kendisine çalışmıştım Ayşe Hanım'ın. E, Oğluyla da ilgili göz teması arttı.
Hı hı.
E, mızmız bir çocuktu. Artık yok denecek kadar az. E, daha böyle neşeli, daha öğrenmeye istekli bir çocuk oldu. Kendisi de iki buçuk kilo verdi.
Süper. Ay, harika.
Yine burada bir buçuk kilo e, verdi.
Bunlar böyle kısa sürede herhalde değil mi?
Tabii tabii bunlar çok yani bir aylık bir sürede bunlar verildi.
Çok güzel.
Evet burada da eksi ikiyle bitirmiş. E, iştahının azaldığını, hatta şunu çok söylediler. Biz yatmadan önce tatlı krizine girerdik. İşte çok acıkırdık. Ama şu anda e, biz o, o açlık hissi yok.
Hı hı.
E, resmen tok gibiyiz. Çok az bir yemekle doyuyoruz demeye başladılar.
Ay ne kadar güzel.
Aura'ya olumlamalar yükledim burada.
Ya vücuda nasıl?
Onu da söyleyeyim Serap Hanım. Aura. Aura'ya olumlamalar yükledim. Yani Healy'nin biliyorsunuz aura modülü var.
Ha, o da güzel. Evet.
Aura'ya kilo ile ilgili e, olumlamaları yükledim ve bunun frekansını gönderdim. Burada da mesela altı küsür e, kilo ver, altı kiloya yakın verdi.
Da.
Çok güzel ya, harika.
yetmiş sekizden tabii yetmiş ikiye.
Bunlar var.
Çok
Ee, şimdi şöyle ben de e, paylaşmak istiyorum. Şu an mesela e, beni takip eden e, takipçilerim YouTube kanalımdan özellikle ya da ilk defa geliyorsanız bile e, daha önceki videolarımla şu anki yüzümdeki farkı göstereceğim. Şöyle birkaç tane çekimim vardı. Hmm, pardon.
gerçekten Healy'yi düzenli kullandığınızda e, bir bakıyorsunuz ki e, hayatınız düzene giriyor. Her alanda aslında sadece hani kilo değil, tabii bütün alanlarda bir bakıyorsunuz hayata bakış açınız bile değişiyor.
Kesinlikle öyle değil mi?
Mesela Koherens'le evrensel e, tutarlılık, kararlılık gibi e, program var. Onunla da e, yani ne oluyorsun? Dışarıyla bütün halinde olabiliyorsunuz.
Bu arada ekrana kendimi getirdim.
Uyum halinde.
Görüyor musunuz?
Ama gerçekten Serap Hanım çok fark etmiş.
Değil mi? <laughs> Yani ben şimdi bu videoları görünce kendimden utanıyorum dermiş.
Evet, bizden belli.
<laughs> Yok, tabii ki önce kendimizi seveceğiz de.
Evet, siz de çok kısa bir sürede.
Şimdi e, birkaç
Evet, siz de kısa. Bir hafta.
tabii şöyle bir şuradan şunlara da bakalım.
Evet, evet,
E, bakar mısınız yüzüme?
evet.
Yani
Yüzden çok belli. Ödem attırıyor. Mesela bir haftada beş kilo ödem at.
ödem gitti herhalde ben. E, şöyle bir biraz daha boydan gibi şöyle hafif.
Evet, evet, ödem.
Yüz yuvarlak bir yüz.
Evet, yüzden fark etmiyor. <laughs> Ben de böyle.
<laughs> Değil mi? Yani o yüzden e, ben de çok şaşkınım ki şöyle e, eğer ki hani daha çok böyle emin olmak isterlerse beş altı ay önceki yüklediğim videolarda görebilirler. Sadece birkaç gündür yeni videolarımda e, takipçilerim fark ederlerse ya da bakarsanız anlaşılır. Yani yüzümde böyle bir incelme, bir süzülme, e, şöyle ben zaten e, dur ekranı eski haline getireyim. E, diyet yapıyordum. E, fakat diyetim bozulmuştu Healy'yi aldığımda. E, Trakya'ya gittim, tekrar eski yeme alışkanlıklarıma geri döndüm. Bir de benim günlük rutinlerim bozulmuştu. Yürüyüş yok, dans yok, yüzme yok. Yani bütün hepsi durunca tekrar böyle bir e, geri kilo alır gibi oldum. Hatta aldım yani. Hani ben kendimle de yüzleşmiyorum. Kaç kilo olduğumu da bilmiyorum. Bana kaç kilosun diye sorduklarında göründüğüm kadarım diyorum. O yüzden ben hep gör- görsellere bakıyorum. Fotoğraflara, aynalara hep kolaj yaparım. Benim için hani rakamlar önemli değil. Ben nasıl görünüyorum? Şu an siz anladınız değil mi? Yani bariz bir şekilde belli değil mi?
Evet, bariz.
Kilo verdiğim.
Evet, evet.
E, Kesinlikle çok belli.
Yani işte
Ödemi zaten şöyle, İstanbul'da bir e, cihazı olan bir arkadaşımızın kızı geliyor Londra'da. E, ve anne ben beş kilo aldım diyor. Çok mutsuz. Hemen Healy'deki saf programı, yani detoks programını çalıştırdıklarında bir haftada beş kilo gidiyor. Ödenmiş o mesela.
aa, demek ki ben de ilk A- aynen öyle.
Bariz o yanakları falan tombik gidiyor.
Ben herhalde ilk birkaç hafta e, Sümeyra Hanım e, şey detoks programını çalıştım. Onunla zaten ben kilo vermeye e, çalışmak istediğimde siz beni yönlendirmiştiniz öncelikle bunu çalışın diye.
Evet.
Ben de bir an önce e, bu arada süremiz birazdan bitecek herhalde. Hı. E, bu arada tabii ben e, a- şey o altın döngüyü çalıştım. Dedim herhalde e, bu bittikten sonra artık programa başlarım ama bir baktım ve- veriyorum yani onunla vermeye başladım. Yani veriyorum derken tam da tartıya çıkmadım ama ben ödemim gitti. Hani yağdan ne kadar verdim, nasılım tam bilmiyorum ama bariz inceldim. Kesinlikle inceldim.
Evet evet. Ödem kesinlikle.
Daha e, yapmam gereken tabii ki başka programlar da var. E, çok e, geniş bir şey analiz de bu yüzden yapmak gerekiyor değil mi Sümeyra Hanım? Yani çünkü belki e, birkaç bir şeyle çalışarak doğru e, program e, şeyi kür gibi yani nasıl hani şunu spordu diyeti nasıl yapıyorsak bunda da uyumlu.
Evet. Tabii. Hil kesinlikle.
Belki yağ dejenerasyonu işte hormonlar belki bir menopoz regil ben mesela bu tarz şeyleri de çalışıyorum. Ee, eminim ki daha çok yolun başındayım. Birkaç ay sonra tekrar bir yayında buluşuruz herhalde sizinle.
Evet, kesinlikle. Healy'nin o yönü de çok güzel. Hani herkese aynı frekans değil, analiz yaparak kişinin ihtiyacı olanı kişiye belirlemesi. Ee, bu çok hani insanlara gerçekten ütopik gibi geliyor ama teknolojinin ilerlediği şu süreçte gerçekten ütopik değil. Yani size analiz yaptığında sizin ihtiyacınız olan program grubunu size söylüyor. Siz bu anlamda o analiz sonucuna göre çalışırsanız ciddi anlamda sonuç alıyorsunuz. Mesela uyku problemi var diyelim kişinin.
Hı hı.
Yaptığınız analizde ne çıkarsa onu çalışın. Gerçekten sadece bir seansta o uykularının düzene girmesi bile insanların o kilo aşamasında çok işine yarıyor. Çünkü düzenli bir uyku kiloyu da e, vermeyi beraberinde getiriyor.
Kesinlikle öyle.
Yani her alanda hayatımıza denge, düzen geliyor.
Bir de şu Aynen bir de şu dikkatimi çekmişti. Do- e, doğru mu söylüyorum çünkü çok e, yeni bir kullanıcıyım. E, analiz yaptıktan sonra bir hafta sonra tekrar analiz yaptığımızda o değerler değişmeye başlıyor değil mi o çıkan sonuçlar?
Evet, kesinlikle. Zaten kişi kendinde e, kullanıp ilk üç günde bariz yüzde ellisi hani kullanılan kişilerin, e, çünkü ilk, e, yirmi binden yirmi milyondan fazla kişiye kullanılıyor E, ve bu kullananlardan ilk üç günde yüzde ellisi ciddi fark fark ediyorlar.
Her alanda.
Harika. Ay, ben de şu an birkaç böyle bir çalışmam var uzaktan. Ee, böyle olumlu e, referansları başladılar yani birkaç gündür çalışıyorum. Ee, bakalım yani göreceğiz. Healy bizim hayatımıza girdi artık. <laughs> Bir parçası oldu.
Kesin.
Gerçekten e, inanılmaz.
Tabii tabii öyle. Ayrıntılı bilgi isterlerse hani size ulaşabilirler. Zaten hani siz de artık iyiliği biliyorsunuz. Gerçekten e, edinsinler.
Kesinlikle öyle. Aynen.
Ben onu söylüyorum. Herhangi bir ilaç olmadan, yan etkisi olmadan, kilodan tutun da her rahatsızlıkta e, size destek olan bir ürün.
Evet. Hı hı. Aynen. İlaç da yok.
Tabii tabii ilaç yok, yan etki yok.
Aynen. Zaten kesinlikle öyle. Evet e, arkadaşlar, eğer ki Healy frekanslarıyla ister vücut analizi yaptırıp bize ulaşabilirsiniz. İsterseniz uzaktan frekansla seans alabilirsiniz. İsterseniz e, bu cihaza sahip de olabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerini aşağıdaki alttaki açıklamalarda e, bırakacağım. E, istediğiniz şekilde e, ister sosyal medyadan ister e, telefon numaralarımızdan, WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Grup çalışmaları da yapıyoruz. Kilo ile ilgili Telegram gruplarımız da var. Bize e, ulaşmak isterseniz size detaylı bir şekilde yardımcı e, oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü e, programımızın sonuna geldik.
Evet.
Sümeyra Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden e, ötürü.
Ben teşekkür ederim bu güzel akşamı bana ayırdığınız için.
Çok
Kesinlikle Healy'yi kullanın, kullandırın diyorum.
harika.
Hayatınızın nasıl değiştiğine birebir kendiniz şahit olun.
Gerçekten öyle. Ben sizin programlarınızı dinledikçe hayranlıkla dinliyorum ve e, kendi gruplarımda da paylaşıyorum. E, bence hale daha e, Healy frekanslarının mucizesi henüz daha keşfedilmedi. E, yani inanılamaz şekilde, yani mucizelere de insanlar genelde inanamaz ya, mucize gibi, ama mucizelere inanırsanız vardır arkadaşlar.
Evet.
Evet, e, tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.